Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik İlacı 9. Sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda köklü sayılar konu uygulama test 4 yani son testte karşınızdayız. Burada toplamda 11 tane soru var. İçlerinde yeni nesil sorular da bulunmakta. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama desteklerinizi bekliyorum. Şu anda çözdüğümüz kitap gerçekten alınması ve çözülmesi gereken kitaplardan bir tanesi. Bu konuda da acil yayınları yazarlarına da buradan teşekkür ederim. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. 2 eksi karekök 3 sayısının çarpmaya göre tersi A ve 2 artı karekök 3 sayısının toplamaya göre tersi B'dir. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır demiş. Şimdi o zaman A çarpmaya göre ters dediğinde payla payda yer değiştiriyordu. Yani 1 bölü 2 eksi karekök 3. B ise bunun toplamaya göre tersinde tamamıyla tersini, yani artı ise eksi oluyordu, eksi ise artı oluyordu. Eksi parantezinde 2 artı kök 3 yani eksi 2 eksi kök 3. Hemen ilkinde bir eşlenikle ifademiz var. 2 artı kök 3 ile çarpıyoruz hem paydasını hem payını. O zaman A ifadesi 2 artı kök 3 bölü eşlenikle çarpmalar testleri izlediyseniz fark etmişsinizdir. Birincinin karesinden ikincinin karesini çıkartıyorduk. O da 2 artı kök 3 bölü 4 eksi 3'ten 1 geliyor. Yani 2 artı kök 3. A ile B'nin toplamını istemiş. Zaten 2 artı kök 3 ile eksi 2 eksi kök 3 toplarsanız bunlar birbirini götürür ve doğru cevap 0. C seçeneği ilk sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Soru 2. Kök 2 çarpı kök 2 çarpı kök 2 üzeri kök 5 çarpı kök 5 işlemin sonucu kaçtır demiş. Zaten şu iki tane kök 2'nin çarpımı 2. Bu kalır böyle. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı da 5 olacak. Bunu nasıl yazacağız? 2 üzeri 5 kök 2'nin 5. kuvveti olarak yazabiliriz. 2 üzeri 5'i biliyoruz zaten 32. Farklı bir sistem yapabiliriz. Yani 5 tane kök 2'nin yan yana çarpımı. Her iki tane 2, her iki tane kök 2 2 yapacak. Bu da 2 yapacak. 32 çarpı 4 çarpı kök 2'den o da 128 kök 2 olarak karşımıza A seçeneğinin cevap olarak verecek. Tabii ki şurada isterseniz kök 2'nin 5. kuvvetinde bunu kök 2'nin 4. kuvveti çarpı kök 2 olarak yazıp burada 2 var. Bu 4 ile kökle 2 birbirini götürür. 2'nin karesinden 4 kök 2 geldiğini görmüş olurdunuz. Gelelim 3. sorumuza. Bir yeni nesil soru. Aşağıdaki şekilde aynı ebatlara sahip 1 ve 2 numaralı avizelerin zemine ve tavana olan uzaklıkları birim cinsinden verilmiştir. Avizeler küp şeklinde olup tabanları zemine ve tabana paraleldir. Buna göre 2 numaralı avizenin zemine olan uzaklığı x kaç birimdir demiş. Yani aslında çok rahat yapabileceğiniz bir soru bence. Sadece çevirme yapacaksınız ama soruyu şekillendirerek yeni nesil bir soru haline getirmişler. Şimdi 80.
2'ye böldük 40. 2'ye böldük 20. 2'ye böldük 10. 2'ye böldük 5. 5'e böldük 1. Şimdi 2 tane var. 2 tane var. 4 kök 5. Tabii bunu direkt 16 çarpı 5 olarak görebiliyorsan yaz geç. 245. 9, 11. 3'e bölünmüyor. Direkt 5'e böleceğiz. 5'e bölünce 49. 49'da zaten geldiği sayıyı biliyoruz. 7'nin karesi. Bu da 2 tane 7 olduğu için 7 kök 5. Yani şu uzunluğun tamamı 11 kök 5'miş. 180. 2'ye böldük 90. 2'ye böldük 45. 3'e böldük 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Bu da 2 tane 2, 2 tane 3 olduğu için 6 kök 5 olacak. 6 karekök 5 ile neyi toplarsam 11 karekök 5 yapar. Bunu karşıya attığımızda eksi olarak geçer. Şöyle. Ve cevabın 5 karekök 5 C seçeneği doğru cevap olacaktır diyoruz. Bence hoş bir soru. Geldik dördüncü sorumuza. Genişliği x metre olan dikdörtgen biçimdeki bir duvara her bir dikdörtgen biçiminde olan 3 stor perde şekil 1'deki gibi takılmıştır. Bu takılışta perdeler arasında 1 metre boşluk vardır. Aynı duvara her biri yine dikdörtgen biçimde olan 2 stor perde şekil 2'deki gibi takılmıştır. Bu takılışta perdeler arası boşluk bırakılmamıştır. Buna göre x ile y'nin çarpımının sonucu kaçtır? Şu aradaki mesafe 1, şu aradaki mesafe 1. O zaman x 2 kök 2 artı 3 kök 2 artı 4 kök 2 artı 2'den 2, 5, 9. Yani 2 artı 9 kök 2. O zaman 4 ile y'nin toplamı da x olacağından, yani 4 ile y'nin toplamı da 2 artı 9 kök 2 olacağından bunu karşıya attığımızda ne gelmiş olacak? 9 kök 2 şöyle eksi 2 metre gelecek. Fark ettin mi? Bunlar birbirinin nesi? Eşleniği. X 9 kök 2 artı 2, öbürkü de 9 kök 2 eksi 2. 2 kare farkı şeklinde yazılmış. Bunu açarsak birincinin karesinden ikincinin karesini çıkartacağız. 9'un karesi çarpı kök 2'nin karesi eksi 2'nin karesi. 981 çarpı 2 eksi 4'ten 162 eksi 4'ten cevabın 158. D seçeneği 4. sorumuzun doğru cevabı olacaktır sevgili arkadaşlar. Gelelim 5'e. Yazılılarda da çokça sorduğumuz bir soru tipi olduğunu söyleyeyim. Yani sıralama sorusu yaptığımız quiz testlerinde de sorduğumuz sorulardan bir tanesidir. X 3 bölü karekök 3, Y küp kök içerisinde 5, Z de karekök içerisinde küp kök içerisinde 26 eşlikleri veriliyor. Buna göre X, Y ve Z'nin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ben bunu kök 3 ile genişletirsem 3 karekök 3 bölü karekök 3 ile karekök 3 çarparsak 3, yani bu direkt olarak karekök 3.
Y küp kök 5. Z de burada gizli 2 var. Çarptığımızda 6. dereceden 26. Şimdi köklü ifadelerde sıralama yapmak istiyorsanız mutlaka kök derecelerinin eşit olması büyük avantaj sağlar. Onu nasıl yapıyorduk? Konu tiplerini anlatmıştık hatırlarsanız. Burada gizli 2 vardı. 2, 3, 6. 2, 3, 6. Ekok olarak nerede eşitlenmeli? 6'da eşitlenmeli. O zaman ben şu özellikten dolayı bakın M A üzeri N'de A üzeri N bölü M. Ben bunu istediğim bir sayıyla çarpar aynı sayıyı böldüğümde sonuç değişmez. Ama görüntüyü ne yapmış olurum? Değiştirmiş olurum. Şimdi ben burayı 2'yi ne yapmak istiyorum? 6 yapmak istiyorum. O zaman buraya 3 yazacağım. O zaman buraya da 3 yazacağım. Çünkü bunlar bölüm durumunda birbirlerine götürecekler. Buraya 2 yazacağım. Buraya da 2 yazacağım. Buraya bir şey yazmayacağım. O zaman x 6. dereceden 3'ün küpünden 27. Y 6. dereceden 5'in karesinden 25. Z zaten 6. dereceden 26. Küçükten büyüğe dediği için y en küçük, sonra z küçük, en büyük de x olduğunu görüyoruz. Y, Z, X sıralaması gördüğüm kadarıyla Denizli seçeneğinde ve cevabında D seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz. Buradaki ipucu neymiş arkadaşlar? Kök derecelerini ne yap diyoruz? Derecelerini eşitle. Yapacağın tek hamle bu. Onu da bu mantıkla yapıyoruz. Geldik altın sorumuza. Karekök içerisinde 2 bölü 3 artı karekök içerisinde 3 bölü 2 eşittir. X çarpı karekök 24 olduğuna göre x kaçtır? Yani ne yapabilirim? Bunu kök 2 bölü kök 3 olarak ayrı. Bunu kök 3 bölü kök 2 olarak ayrı. X bu da 4 çarpı 6 olarak düşünürsen 2 kök 6 olur. Tamam diyorsun. Bir payda işlemesi yapalım. Bunu kök 2 ile, bunu kök 3 ile. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsak 2. Kök 3 ile kök 3 çarparsak 3 bölü kök 6. 2x kök 6 olacak. İçler dışlar yapalım. 5 ile altında 1 var. Kök 6 ile kök 6'yı çarptığımızda 6 olur. 2 ile çarparsak 12x olur. Her tarafı 12 ile sadeleştirdiğimizde x'in 5 bölü 12 yani B seçeneği olduğunu söylemiş oluruz. Geldik 7'ye. A sayısı 2 çarpı küp kök içerisinde 3 bölü 4 artı küp kök içerisinde 6 olduğuna göre karekök içerisinde a küp artı 1 ifadesinin değeri kaçtır demiş. Yani bakalım bir çıkabilecek miyiz işin içinden. Değişik bir soruya benziyor. Bir önceki sorudaki gibi bir şöyle yazalım. 2 küp kök 3 bölü küp kök 4 artı küp kök 6. Bir payda işlemesi yapalım. Bakalım ne gelecek. Belki bir şeyler gelir. Bunun paydası 1. Bunu küp kök 4 ile çarpalım.
A sayısı 2 çarpı küp kök 3 artı küp kök, bunlar çarpılabiliyor. X dereceler aynı olduğu için 24 olarak yazalım. Aşağısı da küp kök 4 oldu. Şimdi 24 çıkabiliyor mu bakalım. 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. Çok güzel. 3 tane 2 geldi. 2 küp kök 3 artı bu da 3 tane 2'den bir tanesi çıkacak. Küp kök 3. Very good geldi. Aşağısı da küp kök 4 gelmiş oldu. O da 4 tane küp kök 3 bölü küp kök 4. Yani 4 tane küp kök içerisinde 3 bölü 4. A. O zaman A küpü aldığımızda 4'ün küpü çarpı küp kök 3 bölü 4'ün küpü olacak ki şu 3 şu küp kökü götürecek. 64 çarpı 3 bölü 4 yaptığımızda bu da bunu götürecek. Burası 16 gelecek. 16 kere 3 48 olmuş oldu. A küpü kaç bulduk? 48. O zaman benden A küp artı 1'in karekökünü istediği için 48 ile 1'i topladığımızda 49. O da neyin karesi 49? 7'nin karesi. Cevap da 7. D seçeneği doğru cevap olacaktır diyoruz. Soruyu ilk başladığımda ben çok hani nasıl gelir, nasıl gelmez diye biraz kuşkulandım. Ama devamını getirdiğimizde cevabın da geldiğini görmüş olduk. Ben de ilk defa sizle şu anda çözüyorum soruları. Soru 8. Aynı tuğlalardan her katta tam ya da yarım kullanılarak örülen bir duvardaki dikdörtgen kapı aşağıda gösterilmiştir. Şekilde mavi renkte gösterilen tuğlalar yarım, diğerleri tamdır. Bir tuğlanın uzunluğu kök 8 birim olduğuna göre kapının kısa kenarı kaç birimdir demiş. Şimdi en yukarıya baktığımızda uzunluğu bulabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kök 8 artı bir tane kök 8'in yarısı. Bu nereyi verecek bize? Şuraya m diyelim uzunluğa. Bu m'yi verecek. Şimdi kök 8 de 4 çarpı 2'den 2 kök 2 çıkar. 10 ile çarparsak 20 kök 2 artı 2 kök 2 bölü 2'den 21 kök 2. Yani şuranın tamamının uzunluğu 21 kök 2 oldu. Tamam diyorsun. Birim. Şimdi burada kaç tane aşağıda kaç tane tam tuğlamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu iki yarımda bir tane yapar. 8 tane. 8 tane o zaman kök 8. Yani 8 tane 2 kök 2. Şurada x dersek burası 16 kök 2 yapıyor. 16 kök 2 ile x'i topladığımızda 21 kök 2 vermesi lazım. Bunu karşıya attığımızda x 5 kök 2 birim. Çünkü 16'nın 21'e varması için 5 lazım. Doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Güzel, hoş bir soru. Geldik 9. sorumuza. Yine bir sıralama sorusu. X kök 7 bölü 4, Y karekök 2 bölü 2, Z de kök 5 bölü 3 demiş. Bu ne yapabiliriz? Bir payda eşitlemesi yapabiliriz bence. Payda eşitledikten sonra bir bakalım 4, 2, 3, 12 de eşitlenir.
Bunu 3 ile, bunu 6 ile, bunu da 4 ile çarpalım. X 3 karekök 7 bölü 12. Y 6 karekök 2 bölü 12. Z de 4 karekök 5 bölü 12. Sonra bu dışarıda olan ifadeleri içeriye alalım. Şöyle. Çünkü paylar aynı. O zaman x 3 içeri girdiği zaman 3'ün karesi çarpı 7 bölü 12. Yani 9 çarpı 7'den kök 63 bölü 12. Y 6 içeri girdiği zaman 36 girer. 36 ile 2'yi çarparsan 72 bölü 12. 4 karesi 16. 16 ile 5 çarparsan kök 80 bölü 12. Küçükten büyüğe doğru baktığımızda x en küçük, sonra y, sonra z sıralaması doğru olacak. X, Y, Z de A seçeneğinin doğru cevap olduğunu bana söylemiş olacak. Yani bir öncekinde kök dereceleri eşitlerken burada kök derecelerin hepsi aynı. Paydaları eşitleyerekten sonuca ulaştık. Geldik 10. sorumuza. Doğrusal bir hat üzerindeki ağaçların yere dikili olduğu noktaların ard arda gelen her ikisi arasındaki uzaklık karekök içerisinde küp kök 12 birim ve ilk ağaç ile son ağaç arasındaki uzaklık küp kök içerisinde 2 karekök 3, 2 karekök 3 üzeri 13 birimdir. Buna göre doğrusal hat üzerinde kaç tane ağaç vardır demiş. Bir tane doğrusal hat çekelim. Sayılar biraz korkuttu beni. Çektik. İlk ağaç burada olacak tabii ki. Son ağaç arasındaki uzaklık yani burası. Bu 2'yi içeri alalım. 2'yi içeri alınca küp kök, karekök, 2'nin karesi 3 üzeri 13 geldi. Bu da 6. dereceden 2'nin karesi 3 üzeri 13 oldu. Yani şuranın uzunluğu 6. dereceden 2 üzeri 12 pardon 2 üzeri 2 3 üzeri 13 oldu. Sonra benim ağaç dikeceğim şöyle. Nokta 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 diktik. 2 ağaç arasındaki uzaklık bu 2. Bu da 2 ile 3 çarparsak 6. dereceden 12 olduğunu görmüş oluruz. Tamam diyorsun. O zaman ne yapabiliriz? Burada. Şimdi burada dikkat edersen mesela 5 ağaç olursa 4 tane ara olur. Yani bu ara sayısından bir fazla çıkması lazım. Ben bunu 6. dereceden kök içerisinde 2'nin karesi 3 üzeri 13'ü 6. dereceden kök içerisinde 12'ye böldüğümde acaba ne bulacağım ve bulduktan sonra da ne yapmam gerekiyor değerli arkadaşlar burada? Ne yapmam gerekiyor? Sistemi bir eklemem gerekiyor. Çünkü mesela hani 1, 2, 3, 4 kaç ara var? 4 ağaçta 3 ara var. Ben burada ara sayısını bulacağım şimdi. Ara sayısının bir fazlası kadar ağaç olacak. Çünkü ilk ağaç sıfırla başlamış. Şimdi o zaman bu 6. dereceden 4 çarpı 3 üzeri 13'ü 6. dereceden 12'ye böldüğümüzde ki 12'de 4 çarpı 3 demektir. Bunları tek 6. dereceden 4 çarpı 3 çarpı 3 üzeri 12 bölü 4 çarpı 3 olarak yazarsak bunlar birbirini götürür.
Sonrasında 6 ile 12 birbirini götürür. Kök de gitti. 3'ün karesinden 9 tane ara olduğunu bana söyler. Ama 9 tane ara varsa ağaç sayısı bir fazla olacağından dolayı doğru cevap Denizli'dir. Bak E seçeneğinde 9 seni bekler. Beni işaretle, beni işaretle diye. Ama orada şu mantıkta mesela 3 ağaçta 2 ara vardır. 4 ağaç olursa 3 ara olur. O yüzden 9 ara varsa, şimdi biz arayı bulduk. Ağaç sayısını değil. Çünkü bundan kaç tane var? 9 tane var. 9 tane böyle ara var. O zaman bir fazlası 10 tane ağaç olacak diyoruz. Ve köklü ifadelerdeki arkadaşlar son sorumuz. A ve B birer rasyonel sayı olmak üzere A karekök 2 eksi 3 karekök 2 çarpı B eşittir. A artı B eksi 8 çarpı karekök 3 eşitliği veriliyor. Buna göre A eksi B farkı kaçtır demiş. Şimdi burada çok benzemeyen terim var. Ben mesela sol tarafı kök 2 parantezine alsam A eksi 3B, bu tarafta da zaten herhangi bir şey yapmam gerek yok. Şöyle bir ifade geliyor. Şimdi kök 2 kök 3 A eksi 3B rasyonel sayı bunlar. Sonuçta bunlar rasyonelse burası da rasyonel, burası da rasyonel olmak zorunda. Kök 2 ile kök 3'ün iki tane rasyonel sayı eşitliği mümkün değil. Yani 5 karekök 2, 8 karekök 3 olmaz. Tek bir şansım var. Tek bir şansım var. Burası da 0 olacak, burası da 0 olacak. Çünkü şundan dolayı. Bunu mesela rasyonel demeseydi, reel deseydi burada kök üçlü bir şeyler yazılabilirdi. A eksi 3B'nin 0 olması demek A'nın 3B olması demek. A artı B eksi 8'in 0 olması demek A artı B'nin 8. A 3B ise 3B ile B'nin toplamı 8 olur. 4B 8'den B ne gelmiş olur? 2. A da 3B olduğundan 3 ile 2'yi çarptığımızda 6 gelmiş olur. 6 eksi 2'den de cevabın E seçeneği yani 4 geldiğini söyleriz. Bence köklü ifadeler testi baya baya güzel bir testti. 4 testte. Çok güzel sorular. İlacın biraz daha üzerinde farklı tipte sorular vardı. Bence sizi çok iyi geliştirecek sorular vardı. Anlamadığınız soruları tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Yine anlamazsanız yorumlar kısmına mutlaka yorumunuzu bırakın. Müsait olduğumda cevaplamaya çalışırım. Çok önemli bir konuya geldik. Bundan sonra oran, orantı ve problemler var. Burası TYT'nin kalbi artık. Tabii bu sayılar ünitesi tamamıyla TYT'nin her yeri zaten beyni, kalbi ne ararsan var. Çünkü toplamda 20'nin üzerinde sayılar ünitesinden soru geliyor. 40 sorunun 20 tanesi zaten buradan geliyorsa asıl iş burada bitiyor demektir. Unutmayın tyt 9 ve 10. sınıftan ama 9. sınıf bizim için çok önemli. 9. sınıfta toplamda 40 sorudan son 2 yılda bir yıl 31, bir yıl 32 tane soru geldi. Yani %75 ile %80 arasında bir bant var 9. sınıfın. Yani 9. sınıf hallettiğiniz takdirde 10. sınıfı da eklerseniz TYT'yi halletmiş olursunuz. Bol bol soru çözmeye çalışın. Soruların mantığını anlamaya çalışın. Ezbere gitmeyin. Kendinize iyi bakın. Bizde kalın.